Asım Gündüz Caddesi üzerinde toplanan gruba sesleniyorum. Yaptığınız eylem kaymakamlık makamınca yasaklanmıştır. Derhal dağılın. Dağılmazsanız polis tarafından müdahale edilecektir. Bu size birinci ikazımdır.
Bitti mi? Bu kadar polis Antakya'da yok arkadaşlar.
Dikkat! Polis konuşuyor.
elli bin kişinin öldüğü depremde bu kadar polis yok. Biz bu dayanışma eylemine devam edeceğiz. Bu enkazın altından kalkamayacak hükümet. Bu kadar.
Polis tarafından müdahale edilecektir.
Partinin kapısına kimse dokunamaz. Kimse partinin kapısına dokunamaz.
Gel böyle gel böyle.
İtme onları, itme, itme. Ne yapıyorsun onlara ya? Hayır.
Geç, tamam geç, geç, geç.
Bırak.
Uzaklaşıyoruz hanımefendi, uzaklaş. Basını uzaklaştır. Basını uzaklaştır.
Burayı komple boşaltıyoruz. Burayı komple boşaltıyoruz. Boşalt.
Boşalt, boşalt. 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 Boşalt, boşalt, devam et.
Tamam artık. Tamam o zaman boşaltın lütfen de demiyorum. Tamam boşaltın.
Hadi hızlı ol, devam. Hadi hadi. Gel sol tarafa doğru gel. Gel bu tarafa. Az. Bu tarafı boş bırakma. Tamam gelme gelme abla gelme. Açık.